Şimdi Melek Hocam, migren birçok kişide var. Özellikle nedenini bilmiyorum, soracağım. Biz kadınlarda daha çok var, bende de var migren. Öncelikle migrenin tanımını ekran başındaki izleyicilerimiz için yapabilir miyiz?
Evet. Şimdi migren tabii nörolojik bir hastalık ama birçok komponenti var.
Evet.
Yani en çok hastanın belirttiği baş ağrısı.
Hı hı. Baş ağrısı değil mi?
Baş ağrısı en büyük sorun yaratan bu. Bizim baş ağrısı, Uluslararası Baş Ağrısı Birliği, böyle herkes hani bir baş ağrısı yaşıyor ve çoğunlukla da bilinen migren isim olarak.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama çok çeşitli baş ağrılarımız var. Bu birlik çeşitli kriterlerle baş ağrılarını tanımlamıştır.
Hı hı.
Bizler de hekimler olarak bu neticede migren hastası mı, başka bir rahatsızlık mı bunu tanımlıyoruz. Migrende baş ağrısı zonklayıcıdır.
Hı hı.
Genelde yarım baş ağrısıdır ve şiddetli ya da orta şiddette böyle bir ağrıdır. 4-72 saat sürebilir.
Evet, başladı mı bitmiyor hocam. Çok doğru. Yani uyuyorsunuz, uyanıyorsunuz, devam ediyor.
Evet, aynen öyle. Kısa da olabilir. Evet.
Hı hı.
Onun dışında bulantı, kusma veya ışık ve sesin etkileyebileceği durumlar yaşayabilir kişi.
Evet.
Tabii böyle bir tek ağrı yaşamak hemen migren dedirtmiyor.
Hı hı.
Böyle bir atağı en az bir 5 kez yaşamasını
Gerekir.
izledikten sonra bu hastayı migren olarak tanımlıyoruz.
Evet, kesinlikle. Peki kimlerde daha sık görülüyor migren hastalığı?
Migren kadınlarda, girişte de dediğiniz gibi <laughs> kadınlarda daha sık.
Biz kadınlarda. Nedir hocam bizim günahımız?
Evet, hormonlarımız.
Neden bizde daha çok görülüyor? Hormonlar yüzünden değil mi?
<laughs> Hormonlarımız.
Evet.
Özellikle kadınlarda menstrual dönem ağrıları, migrenleri çoktur, dile getirilir.
Evet. Hı hı. Ben de mesela.
Dile getirilir. O yüzden hormonal bu çekilmeler, yükselmeler etkiliyor. Migren maalesef birçok şeyden etkilenen bir rahatsızlık.
Ne yazık ki.
Tetikleyicilerini de tabii yine konuşuruz. Dünyada 7 kişiden birinde migren baş ağrısı var. Ülkemizde de hani 5 kadından biri, 10 erkekten biri migren hastası. Yani ülkemizde %15-20 civarında migren baş ağrılı hastalarımız var.
Hasta var. Bayağı da fazla sayıda.
Evet, evet.
Peki hocam az önce bahsetmiştiniz, migrenin de çeşitleri var diye.
Evet.
Nedir çeşitleri?
Migren de kendi içerisinde şimdi aura dediğimiz bir durum söz konusu. Bu migren ağrısı başlamadan önce öncül bulgular diyebiliriz.
Evet.
Tabii auralı migreni yaşayan var, bir de aurasız dediğimiz. Bu aura durumu genelde 5 ile 60 dakikaya kadar sürebilen Görsel yani ışık çakmaları, baktığı alanda bazı göremediği alanlar şeklinde bunlar geçici bulgular.
Hı hı.
Bunun dışında el, ağız çevresinde uyuşmalar ya da daha dramatik olanı var, güç kaybı yaşayanlar. Bunlar bizim için önemli bulgular.
Eyvah eyvah. Migren güç kaybına sebebiyet verir mi? Bazı çeşitlerinde.
Migren güç kaybı değil, migrenin çeşitlerinde, aura tiplerinde görme kaybı daha belirgin ya da güç kaybı şeklinde görebiliriz.
Çeşitlerinde.
Bazen denge kaybı, konuşma bozukluğu şeklinde böyle öncül bir belirti olup ardından baş ağrısı gelebiliyor.
Eyvah eyvah.
Tabii bu tabloları da başka hastalıklardan ayırt etmemiz gerekiyor. Yani o tabii daha farklı bir yaklaşım gerektiriyor.
Değil mi? Kesinlikle. Evet. Belki altında başka bir hastalık olabilir.
Evet, evet,
Onunla bağlantılı belki migren gelişmiş olabilir. Dediğiniz gibi böyle durumlarda hiç vakit kaybetmeden bunu yaşıyorsak bir uzmana gitmekte fayda var.
evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi? Peki migreni neler tetikler hocam?
Şimdi migreni bir kere tabii dediğiniz gibi hani kadın olmak, özellikle yaş sınırı 20-40 yaş grubu çok fazla migreni yaşayan, yani bunlar gelen değiştirilemez maalesef etkenler.
Evet, ne yazık ki. Evet, evet. Ne yazık ki.
Onun dışında genetik tarafı olabilir.
Hı hı.
Ailede olması, yani tek bir ebeveynde olması hani %40 çocuğunda ya da işte anne ve babada olması daha da yüksek oranlarda çocukta da görülme sıklığını artırıyor. Bunun dışında bir de ispatlanmış, biraz önce dediğim hemiplejik migren, yani bir taraf güçsüzlüğü ve baş ağrısı olan ailesel geçişi kanıtlanmış, genetik olarak kanıtlanmış migrenler de var.
Hı hı.
Bunun dışında migren, hava değişiklikleri, lodos, sıcak, açlık, susuzluk, stres, uyku düzensizliği, aşırı aktivitede, çok yüksek seste tetiklenebilir.
Hı hı. Ya. Stres tabii her şeyi tetikliyor. Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında yemeklerimizle de ilgili olabiliyor.
Hah, onu çok merak ediyorum hocam.
Evet, mayalı yiyecekler, narenciyeler, <laughs>
Hı hı. Vallahi not alacağım. Evet, mayalı yiyecekler. Bende var çünkü migren, bunu yaşıyorum.
evet, alkol, süt ürünleri, peynir, bunlar da nitrit, nitrat içeren ilaçlar, yani yiyecekler, koruyucu içeren maddeler migren için tetikleyici olabilir.
Hazır uzmanımı bulmuşken. Evet, peynir. Bunlar tetikler. Hı hı. Evet, bunlara da dikkat etmek gerekiyor.
Aynen.
Kesinlikle. Peki hocam, migren gerçekten çok zor. Hani ben de bir bunu yaşayan kişi olarak, çünkü ağrı tuttuğu zaman uyusanız bile uyuyorsunuz, uyanıyorsunuz ama ağrıyla beraber uyanıyorsunuz.
Evet, evet,
Mide bulantısı ve kusma yaşanıyor. Bu da çok kötü ve sürekli kapalı, karanlık bir yerde, özür diliyorum, karanlık bir yerde, sessiz bir yerde kalma isteği oluyor insanın içinde.
evet. Hı hı.
Peki böyle zor bir rahatsızlığın tedavisi var mı? Geçebiliyor mu? Tedaviyle mümkün mü?
Evet. Şimdi migren aslında tamamen tedavi edilebilir gibi değil, sessiz bir kenarda bekleyen bir rahatsızlık gibi düşünelim.
Hı hı.
Biz migrende amacımız Bir atak yaşıyorsa bu atağı ne kadar az yaşarsa o kadar iyi diye bakıyoruz. Şiddetini düşürmeyi amaçlıyoruz. Günlük konforunu artırmaya çalışıyoruz. Çünkü dediğiniz gibi günlük yaşamı çok etkileyen, yani yaşayan bilir ve de iş gücünü ciddi düşüren, psikolojik, sosyolojik, yani ekonomik ciddi etkileyen bir rahatsızlık.
Hiçbir şey yapmak istemiyor insan. Kesinlikle öyle. Hı hı.
Tedavi olarak tabii bir ağrıyı kesmeye yönelik, bir de çok sık ağrı yaşayanlarda bu ağrı sıklığının gelişini engellemek için çeşitli tedavilerimiz var. Ama öncelikle bizler hastalarımızla şunu konuşuyoruz. Önce bu ağrının nasıl bir ağrı olduğunu ve bu konuda bilinçlendiriyoruz. Yani mesela bu kişinin bir kere hayat şartlarını sağlaması, yani suyunu düzgün alması, içmesi, uzun süreli açlıklar yaşamaması, düzenli beslenmesi, hayatında düzenli bir egzersizin olmasını ve uyku düzeninin çok önemli olduğunu hep konuşuyoruz.
İçecek. Tabii. Su çok önemli. Hı hı. Evet.
Uyku problemi varsa onu çözmeye çalışıyoruz öncelikle. Çünkü bunlar oldukça, yani bunları düzenleyerek gittikçe olay daha da güzel seyrediyor.
Kesinlikle. Birbirini hep tetikleyen şeyler çünkü.
Sonra hastayla konuşurken tetikleyicilerini konuşuyoruz, özelliklerini ve daha sonra da atak tedavisi için neler vereceğimizi konuşuyoruz. Çeşitli basit ağrı kesiciler var. Onun dışında biraz daha komplike ağrı kesiciler var. Özellikle migrene özgü. Biz bir ilaç verdik, 3 atak geçirdi, cevap almadı, değiştiriyoruz.
Hı hı.
Daha bir üst basamağa geçerek bir tedaviye yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bir de kronik migren dediğimiz durum var. Yani normalde hastalıklarda uzun süreli bu hastalığa sahip olmak hani halk dilinde kronik hastalık anlamına geliyor.
Kronikleşmek anlamında.
Ama kronik migren demek daha farklı bizde. En az 3 ay, ayda 15 ve üzeri ağrılı gün yaşamak ve bu ağrıların da en az 8'inin migren olması kronik migren tanısı alıyor ve tabii tedavisini de ona göre yönlendiriyoruz.
Değil mi?
Bir kişinin uzun soluklu bir migren tedavisi, profilaksi dediğimiz tedavi alması için de yani ayda en azından 2 ve üzeri ağrıları yaşamalı, günlük hayatını etkilemeli.
Evet.
Bazen kişi bir ağrı yaşıyor ama bir hafta onun şeyini yaşıyor, yani yarattığı sorunu yaşıyor.
Kesinlikle.
O yüzden ona göre çeşitli tedavilerimiz var.
Hı hı.
Bu koruyucu tedavilerde de amacımız tabii hastayı tanıyoruz. Eğer bu bir stres kaynaklıysa işte antidepresanlar da olabiliyor tedavimizde.
Hı hı.
Bazı antiepileptik ilaçlarımız var. Epilepside kullanılan ilaçlar migren tedavisinde de onay almış kullanılıyor.
Hı hı.
Bazı kalp ilaçları var. Onların da mekanizma olarak evet migrende kullanıyoruz.
Aa, iyi geliyor migrene.
Hani hastalarımıza da açıklıyoruz bunu, hani alırlarken hani niye bu ilaç verildi demesinler diye uyumlarını sağlamak adına açıklıyoruz.
Çok güzel. Hı hı.
Bunun dışında da tabii başka türlü tedaviler de var. Botulinum toksin uyguluyoruz.
Hı hı.
Akupunktur uygulanabilir.
Akupunktur iyi geliyor mu hocam migrene?
Güzel, evet, destekleyici bir tedavi akupunktur, botulinum toksin.
Müthiş bir şey. Gerçekten. Bir de ben şey duymuştum hocam, botoks. İyi gelir mi?
Evet, botoks. Aynen botoksa güzel yanıtlar alıyoruz.
Denemek lazım. Hı hı.
3 ayda bir yapılabiliyor ve etkili sonuçlar var.
Yapılabiliyor, evet. Hı hı.
Bunun dışında sinir blokajları var. Sinir blokajları yapılabiliyor. Başın arkasında, göz üstünde uyguladığımız.
Hı hı.
Onlar da çok güzel yanıtlar veriyor. Hem o ciddi ağrıyı kesiyor hem de sıklığını azaltmak adına faydalı.
Aa, ne kadar güzel.
Çok çeşitli tedaviler var.
Hocam ben geleyim size.
<laughs> Buyurun.
<laughs> Ben size geleyim.
<laughs> Buyurun.
Migren gerçekten çok zor bir şey.
Buyurun.
Bilmiyorum sizde var mı, yaşadınız mı öncesinde?
Çok zor. Bende yok ama hastalarımdan ötürü biliyorum.
Yok. Değil mi? Biliyorsunuzdur.
Çünkü bazı migren atakları da mesela migren statusu deriz.
Gerçekten çok zor.
72 saatten daha da uzun sürer.
Hı hı. Başıma geldi.
Hastaneye belki damar yolundan tedavi alması gerektirecek durumlar yaratmaktadır.
Evet.
Yani.
Gerçekten. Yani normal hayatınızı o an sürdüremeyecek hale geliyorsunuz.
Yok, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Mümkün değil. Ne konuşabiliyorsunuz, ne konuşulanı anlıyorsunuz. Çok değişik bir hastalık. Peki hocam migren genetik midir? Sonradan da olur mu? Ya da işte anneden, babadan bir şekilde alabilir miyiz? Böyle bir şey var mı?
Evet, yani genetik tarafı dediğim gibi var. Yani şöyle en çok bu hemiplejik migren dediğimiz bir türü genetik olarak otozomal dominant geçişi, yani genetik lokusu da belirlenmiş bir tipi var.
Hı hı.
Genel olarak da migrenin genetik olduğu düşünüyor ama hani şu gen ya da bu gen diye çok net belirlenmiş değil. Ama çevresel faktörlerle birlikte ortaya çıkışı kolaylaşıyor.
Kolaylaşıyor, değil mi?
Biraz önce de dediğim gibi yani annede oluşuyla %40 belki daha fazla çocukta görülme, anne ve babada ikisinde olması daha %70'leri, belki bazı şeylerde yayınlarda %90'ı bulabiliyor yani görülme sıklığı.
Evet. Hı hı. Evet.
Tabii dediğim gibi çevresel faktörler ve işte bunlar da cinsiyet, bayan olmanız, hani bunlar da önemli.
Bu çok önemli. Değil mi? Yani kadın olmak, ben hiç erkekte çok az duymuşumdur migren hastası.
Erkekte de oluyor ama bayan çok daha ön planda oluyor.
Çok çok az. Ama bütün kadınlar, 5 kadının mutlaka birinde, 10 kadının ikisinde hep duyduğumuz bir rahatsızlık.
Evet. Evet.
Ben hocam şeyi de merak ediyorum. Mesela işte dedik ya genetik faktör evet olabilir.
Hı hı.
Benim bir de kızım var, küçük bir kızım var biliyorsunuz, Arya 5 yaşında, amin hepimizin.
Hı hı. Hı hı. Allah bağışlasın.
Mesela çocuklarda migren görülüyor mu?
Görülebilir. Çocuklarda da görülebilir.
Hmm.
Küçük yaş grubunda da görülebilir.
Öyle mi?
80 yaşındaki bir kişide de görülebilir.
Değil mi? Sonradan da çıkıyor.
Ama sıklıkla 20-40 yaş grubunda daha çok odaklanmış durumda.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklarda tabii tipik migreni değil de daha çok böyle Tekrarlayan karın ağrıları şeklinde, evet, bulantı atakları şeklinde görebiliriz.
Aa.
Hani çocuklarda böyle tekrarlayan karın ağrılarında kafamızın bir yanında bu migren baş ağrısını da düşünürüz.
Hı hı. Karın ağrısı, bulantı bulunsun. Yani ağrıyı orada mı hissediyor?
Abdominal,
Yoksa bizim hani migren atağı geçirdiğimizdeki baş ağrısı, karın ağrısı yaşıyor.
aynen karın ağrıları yaşıyor. Karın ağrıları yaşıyor. Bu şekilde olabilir. Yine migrenin işte bu baş dönmesi atakları gibi de belirtilebilir.
Evet.
Bu tür çeşitli tekrarlayan, mesela migren nöbeti diye bir şey var. Migrenle birlikte nöbet de geçirilebiliyor. Bu tür çeşitleri var.
Evet. Var, evet. O çocuklarda da dikkat etmekte evet fayda var.
Çocuklarda da karın ağrısı, evet, siklik karın ağrıları deriz böyle, evet.
Geçmeyen bir karın ağrısı, değil mi? Bir bulantı olduğu zaman en azından bunu da göz ardı etmeyelim.
Şöyle mesela çocuk karın ağrısından bahsediyor, okul performansı düşüyor, dikkati dağılıyor. Bu tür şikayetlerle geliyorsa tabii ki karın ağrısına neden olacak diğer nedenler dışlandıktan sonra aklımızın bir köşesinde bu bir migren olabilir mi diye de düşünmek gerekir.
Hı hı. Bulunsun. Bunu bilmiyordum hocam. Çok güzel oldu bu bilgi.
Evet, evet.
Hepimizde bulunması lazım. Şimdi hocam migren ataklarında tabii yoğun baş ağrısı, mide bulantısı, bazen baş dönmesi, görmede mesela yanları görememek gibi şeyler olabiliyor kendimde yaşadığım için.
Hı hı. Evet. Bir borudan bakıyormuş hissi gibi.
Hah, kesinlikle öyle.
Görme alanı daralıyor, evet.
Daralıyor. Peki başka hangi hastalıkların belirtileri ile bu karıştırılabilir?
Tabii yani mesela küme baş ağrıları var.
Hı hı.
Yine yarım baş ağrılarıdır ama gözde yaşarma, kızarma bu tür şeyler de yapar. Mesela migrenin bazılarında bunlar da eşlik edebiliyor ama çok sık değil, daha düşük oranda.
Hı hı.
Diğer söylediğim bulgular daha fazla ama bu tür bir şey de olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Bu aklımızın bir köşesinde oluyor.
Hı hı.
Ya da tabii şimdi migrende şöyle, kişi tipik bir migreni tanımlıyorsa tanı koymak ve hani tedavisine yönelmek öyle ama değişik bulgularla olduğu zaman yaş da önemli.
Evet. Hı hı.
Yani bir 50 yaşından sonra kişi baş ağrısıyla başvurduğu zaman ileri inceleme gerektirir. Ya da ağrının şekli sürekli değişiyorsa, ağrı giderek şiddetleniyor ise ya da biz muayenede farklı bir bulgular buluyorsak hani o zaman ileri bir yaş için bir beyin damar hastalığı, beynin atar ve toplar damar hastalıkları, gebeler mesela, gebelerde de migren atakları oluyor.
Altında başka bir şey olabilir. Hı hı. Evet, evet.
Gebelerde de tabii bazı toplar beyinde toplar damar tıkanmaları ile ilgili bazı rahatsızlıklar bu tür bulgularla karışabilir.
Hı hı.
Yine gebelikte yüksek tansiyonun yarattığı baş ağrısı migren gibi karışabilir. Özellikle de geçmişinde bir migren varsa hani migren gibi yaklaşılıp ama bize dediğim gibi eşlik eden bulgular, yani muayene bulguları çok önemli. Muayene bulgularındaki edindiğimiz bilgilerle hastaya daha ileri tetkik yapmalı mıyız? Yoksa biz buna bir migren hastası gibi yaklaşmalı mıyız? Ona karar veriyoruz.
Ona karar veriyorsunuz. Doğru. Hocam şey aklıma geldi. Hamilelik döneminde çok korkuyordum ben.
Hı hı.
Çünkü migrenim olduğu için ve ilaç da alamayacağım için inanır mısınız hiç başım ağrımadı desem.
Evet, bazen gebelikte <laughs> artışlar, bazen de bu hormonal değişiklikle birlikte tamamen ağrısız dönemler yaşanabiliyor.
Evet. Ne migren atağı ne baş ağrısı hiçbir şey yaşamadım. Çok güzel bir süreçti. Onu da aklıma geldi söylemek istedim.
Evet, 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 evet.
Peki hocam, migren hastaları yani bizler nelere dikkat etmeliyiz?
Nelere dikkat etmeliyiz?
Neye dikkat edeceğiz en çok? Bu atakların artmaması, çok fazla yaşamamak adına neler yapalım?
Evet. Şimdi bir kere dediğim gibi yani su çok önemli. Ben bütün hastalarımda, migren hastalarımda suyu sorgularım.
İçiyorum hemen. <laughs> Evet.
Suyu azalıyorsa buna dikkat ettiğinde sanki ona bir ilaç vermişim gibi. Yani o suya dikkat ettiğinde ağrıların inanın ki yani yüzde belki 50'ye yakını azalıyor.
Çok doğru. Azalıyor.
Yani biz günlük hayatımızın koşuşturmasında suya çok şey yapmıyoruz. Yaz dönemi evet terle kaybettiğimiz için daha çok içiyoruz. Ama kış dönemi özellikle unutuyoruz.
Unutuyoruz artık. Havalar da serinleyince.
Evet, bunu kesinlikle migren hastasının suya çok dikkat etmesini öneriyorum.
<laughs>
Uzun açlıklar olmasın diyorum. Cebinizde atıştırmalık bir şeyler bulundurun.
Değil mi? İki lokma da olsa bir şey ağzına atmak lazım.
Evet, yani sağlıklı, böyle şekerimizi yükseltecek şeyler. Çok aşırı yorgunluk, işte uykusuzluk, uyku düzensizliği bunlar önemli. Biz eğer rüzgar ve lodosun bizi etkilediğini düşünüyor isek, bunlar da boynumuzda böyle bir fularımız, yani kendimizi koruyucu önlemleri alarak yazın ben hastalarıma hani çok güneş en tepede ciddi etkisini gösterirken o sırada hani imkanınız varsa çıkmayın diyorum.
Aha o lodos, o lodos. Evet. O da çok etkiliyor.
Güneş gözlüğü muhakkak kullanın diyorum. Bunlar yani günlük hayatımızdaki korumalarımızı yapıyoruz.
Evet.
Tabii strese ne kadar engel olabilirsiniz günlük hayatımızda ama stres kontrolü tabii çok önemli. Ama hayatımızda tabii fiziğimiz uygunsa, diğer sağlık problemlerimiz yoksa sporun olması çok önemli.
Kesinlikle.
Yani fiziksel egzersiz, yürüyüşler çok iyi gelmekte.
Kesinlikle doğru. Spor her zaman çok önemli bir şey.
Evet.
Vakit buldukça kendimizi çok da yormadan ama en azından bir yürüyüş yapmak da, değil mi?
Evet.
İyi gelecektir. Peki hocam son olarak da şunu sormak istiyorum size. Migren hastalarının takibi nasıl yapılır? Yani burada bir takip şunu söylemek istiyorum. Ataklarını bir günlüğe not mu alırlar?
Hı hı, aynen, aynen, aynen.
Hah, değil mi? Böyle bir şey nasıl yapılır?
Şimdi hastalarımızdan istediğimiz bir günlük tutmaları, baş ağrısı günlüğü. Bu bizim hastayı takibimizde ve hastanın hastalığının da takibinde, farkındalığında çok önemli oluyor.
Değil mi? Çok önemli.
Verdiğimiz tedaviyle işte atağın olduğu zaman atağını not etmesini, hangi gün oldu, hangi saat oldu, ne kadar sürdü, İlaç alması gerekti mi?
İlaç aldıktan sonra ne kadar sürede geçti? Eşlik eden bir bulgu oldu mu? Bunları istiyoruz.
Evet.
Bunları not alıyor hasta ve sonra birlikte bakıyoruz. İşte bir ay önce işte 10 tane ise şimdi 5'e düşmüş gibi. Yani bu düşüşü de fark ediyor. Bizim de hastayı takibimiz açısından güzel oluyor. Bu kesinlikle önemli.
Değil mi? Mutlaka bir günlük tutup orada atağımızın geldiği saati yazacağız.
Evet, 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 evet.
Ne kadar sürdü, ne kadar sıklıkta orada bunu görebiliyoruz.
Aynen, aynen.
Evet, çok teşekkür ediyorum Melek Hocam. İyi ki geldiniz. Ne kadar güzel bilgiler verdiniz bize.
Ay, teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Gerçekten migren insanlar için çok büyük bir problem. Hayat konforunu çok çok etkiliyor. Ama biliyoruz ki bunlara dikkat ettiğimizde birazcık daha bunu rahat geçirebileceğiz.
İyi olacaktır. İyi olacaktır.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Evet, şimdi kısa bir VTR aramız var. VTR aramızdan sonra programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.